Selam gençler. Denklem sorusuyla karşınızdayım. Bu denklem sorusu yani daha çok AYT tarzı bir denklem sorusu. Şimdi denklem 1, bu denklem 1 olsun. Bu da denklem 2. Şimdi ben ne biliyorum? Eksi b bölü a'mız bana x1 artı x2'yi mi veriyor? Şimdi denklem 1'in bir kökü 7 ise diğerine x1 diyelim. Denklem 2'nin bir kökü eksi 3 ve diğerleri aynıymış, değil mi? Demek ki bunun da ikinci kökü x1 oluyor. Peki burada 7 artı x1 bana neyi verecek? 7a artı 5'e, değil mi? X1 buradan ne geliyor? 7a eksi 2. İkinci denklem için 7a eksi 2 eksi 3 yapıp ne eşitleyebilirim? 15a eksi 9'a, değil mi? Burası 7a eksi 5 eşittir 15a eksi 9. A'lar bir yere, sayılar bir yere. 8a eşittir 4'ten a'mız buradan 1 bölü 2 oluyor.